Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda bazı illerimizde maalesef ciddi gelişmeler oldu ve vakaların bazı illerimizde artmaya başladığı ve artışların ciddi boyutta olduğu, bundan dolayı mutasyonun da yayılmasını engellemek amacıyla bu illere yeni tedbirlerin getirilebileceği ifade edilirken 6 tane ilimizden bahsedildi ve önümüzdeki süreçlerde mutasyonun yayılmasını engellemek amacıyla 6 tane ile yeni kararların gelebileceği ifade ediliyor. Durumun bu illerde ciddi olduğu ve daha da ciddi durumlara gelmemesi adına buralara yeni kararların alınabileceği açıklandı. Vaka sayılarında, hastane doluluk oranlarında, yoğun bakım doluluk oranlarında artışların yükselmemesi adına. Bu illerimiz ise Erzurum, Kars, Kayseri, Kütahya, Bolu ve Gümüşhane. Bu 6 tane ilimizde vakaların son 3-4 günlük periyotta artmaya başladığı, hastane doluluk oranları, yoğun bakım doluluk oranlarının ciddi derecede artmaması adına buralara yeni önlemlerin getirilebileceği ve vatandaşlara da sürekli illerde maske, sosyal mesafe, temizlik kuralları adı altında uyarıların devam ettiği, normalleşmede olduğumuz dönemde insanların çok fazla kalabalık alanlarda bulunmaması, normalleşmeyi yasağa çevirecek davranışlara girmemesi, maske takmaya özen göstermeleri konusunda uyarılarını tekrar tekrar yeniliyorlar. İl ilçe hıfzı sıhha kurulları kararıyla buralara eğer vakalarda artışlar devam ederse maalesef yasakların getirilebileceği, il bazında yasakların getirilebileceği ifade ediliyor. Yorumlar sizin. Sizce de artış gösteren yerlere, bölgelere yeni yasakların, kapanmaların, sokağa çıkma yasaklarının gelmesi doğru olacak mıdır? Yoksa şu anki alınan tedbirlerle koronavirüsle mücadele kapsamında bunu aşabilir miyiz? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.